Yok yani. Bu sokak köpekleri bilmiyorlar abi. Mamayı bilmiyorlar. Bak. 3 kilo mama dağıttım. Öğrenmemiş bunlar ya. Bak geliyor. Gel korkma korkma gel. Gel hadi ye. Hadi ye. Ye çocuğum hadi. Barbar'ın oğlu bak. Barbar'ın oğlu. Hadi yiyin. Yiyin. Hadi. Hadi yiyin. Gel. Gel çocuğum. Gel. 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 Döküyorum yemiyorlar. Aferin çocuğum benim. Sen biraz akıllısın. <laughs> Şunlara bak ya. Bunun da ayağı geçti. Sekiyordu ya hani bu. Çıkmış şey. Gel çocuğum. Gel. Çıktın mı? Çıktın mı ayağından? Gel. Gel. Gel seni bir seveyim lan. Koca bebek. Gel. <laughs> Bak şuna bak. Hadi yiyin. Yiyin çocuklar. Hadi bakalım. Hadi yiyin. Gel. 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 Aferin. Aferin. Korkma lan korkma. Bir şey yapmam sana ben. Aferin. Sen esas korkutucusun, farkında mısın? <laughs> Bak. Hadi bakalım. Hadi yiyin.